Merhabalar, nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugünkü günlük bakımınızı yapalım. 28 Eylül 2023 arkadaşlar. Tarih atmaya çalışacağım. Ben başlık atıyorum diye pek tarihi söylemiyordum ama arkadaşlar bundan sonrası için böyle yapalım bir de. Ve kanalımın abonelerine niyetlerimi aldım. Açıklama kısmına da bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler iletişime geçebilirler. Aşkta, işte, sağlıkta bir günlük süreçte ne gelişmeler var? Bir bakalım. Arkadaşlar çok güzel çıktı bakımınız. Burada enerjinizi yükseltecek durumlar yaşanacak bugün. Güzel haberler alacaksınız. Bakın yazın lütfen yorumlara. Hepinizin yorumunu okuyorum. Tebessüm var. Tebessüm işareti var. Ve iki ayrı yerden haberiniz gelecek bugün. Bir tanesi özel anlamda arkadaşlar. Sırt sırta geldiğiniz birisiyle alakalı güzel bir sevinç yaşayacaksınız. Hani bu değer verdiğiniz, özel anlam derken sevdiğiniz bir insanla alakalı bir haber alabilirsiniz bugün. Hadi hayırlısı diyelim. Aklınızdaki kişi de olabilir arkadaşlar. Hani sevgi değer diyor burada. Yol mesafesi çıktı. Yurt dışı ile alakalı bir yolculuk mu yapmak istiyorsunuz? Ya da burayla alakalı düşünceniz neyse arkadaşlar olumsuz çıkmıyor bakın. Olumlu. Ama hani dediğinizde değil de bir süreç sonra gidebilirsiniz. Önünüz çok açık. Yani bu yol gözüküyor size. Eğer ki mesafeli bir yolda sevdiğiniz birisi varsa da burayla da bir görüşme yapabilirsiniz. Yolla alakalı durumlar çok çıkıyor. Evet, çok güçlüsünüz arkadaşlar. Bir güç elde ediyorsunuz. Bakın güçlü bir duruşunuz var burada. Öyle bir işe girişeceksiniz ki kafanızda işle alakalı, yeni bir şeyle alakalı düşünceler yaptığınızı görüyorum. Ya yeni bir iş yeri açıyorsunuz ya da yeni düşünceler, fikirler var. Bunları uygulayacaksınız. Kendi işinizdir. Belki ek bir iş yapacaksınız ya da bağlantılı bir iş kuracaksınız. Bilemiyorum arkadaşlar. Burada yenilenme diyor bakın. Kesinlikle hayırlı olacak ve bereketli olacak gözüküyor. İletişimleriniz çok sıklaşacak. Telefon muhabbetiniz bugün gün içerisinde çok olabilir arkadaşlar. Görüşmeler olacak mesela. Arkadaşlarınızla görüşebilirsiniz. Çalışmıyorsanız komşunuzla ya da yakınınızdan birisiyle görüşebilirsiniz ama dışarıda, açık bir alanda görüşeceksiniz. Ha, hane içi görüşenleriniz de olacak. Ama benim bu gördüğüm daha çok dışarıda görüşmeler yapacaksınız sanki. Enerjiniz daha çok iyi gelecek. Açık alanlarda da görüşebilirsiniz. Doğa ortamı ya da işte İki tarafta birbirine bir ortak bir yer gösterebilir. Böyle görüşmeler çok yapılacak bugün. Arkadaşlar <laughs> dün yazılmış ki, yanlış hatırlamıyorsam, abla o görüşmeyi yapamadım ben bilmem ne. Canlarım benim, hepinize uymayabilir. Uyumlanıyorsanız lütfen kabul edin. Hepsi uyacak diye bir şey yok size. Hani beni dinleyen bir sürü canlarım var burada, arkadaşlarımız var. Ama size göre de mesaj muhakkak vardır. Niyetlerinizi alın, dinleyin lütfen. Sürpriz gelişme hayatınızda olacakmış. Bakın kısmetlisiniz. O kadar kısmetiniz açılmış ki arkadaşlar. Şansınız o kadar açılmış ki. Sakın mücadeleden vazgeçmeyin. Ne istiyorsanız bir anda böyle olacakmış her şeyiniz. Mücadele ettiğiniz her şeyde karşılık alacaksınız. Artık yani bazı şeylerin sonuna gelmişsiniz arkadaşlar. Hani çekmiş olabilirsiniz. Bir yere gelene kadar belli bir yerlerden geçmiş olabilirsiniz. Zorlanmışsınızdır ama artık sonuç diyor bakın. Kesinlikle sonuç alacağınız durumlar görünüyor. İki yürek bir araya geliyor. Küs olduğunuz birisi sizi çok düşünüyor. Siz de onu düşünüyorsunuz. İkiz alev gibisiniz yani arkadaşlar, iki yürek derken ayrı ayrı yerlerdesiniz ama birbirinizi çok düşünüyorsunuz. Özellikle şu sıralar her zamankinden daha farklı düşünmeye başlamış olabilirsiniz. Çünkü bu kişi size karşı harekete geçmek istiyor. Ama bu kişiyle de görüşmüyorsunuz. Hani kopukluk var, soğukluk var. Bu aklınızdaki kişi olabilir. Evli olduğunuz eşinizle ayrıysanız bu olabilir. Bir durumlar olacak arkadaşlar. Bir atılım, bir hareket, bir adım alacaksınız. Ya da birisi aracı olacak, bu durumu düzeltmek isteyecek gibi. Evet, kararsızsınız, bir yere gitmeyle alakalı ikilem yaptığınızı görüyorum. Yolculuk yapmak istiyorsunuz ama ikilem var burada. Ve arkadaşlar gideceksiniz ama bir yere gideceksiniz. İkilem yapıyorsunuz ama yolun birine gittiğinizi görüyorum ben sizi. Biraz mesafeli. Bir şeyin önünü kapatmışsınız. Nedir bu? Hayır demişsiniz. Yani içinize sinmeyen bir durum gözüküyor burada. Hayır demişsiniz ama hayırlı olmuş bu durum. Hayır demeniz sizin için iyi olmuş. Evet, bir düşmanınız var arkadaşlar. Düşman derken çok sevdiğiniz, arkadaş gördüğünüz birisi varmış. Bu kişiden bir sıkıntı almış olabilirsiniz. Ya da hayal kırıklığına uğramış olabilirsiniz. Hani yapmaz dediğiniz bir insan size bir yanlış mı yaptı ya da bir davranışını mı gördünüz? Burada bir kalp kırgınlığı oluşacak sizde. Bu insana ama öyle bir mesafe koyacaksınız ki üzüle üzüle.
Çünkü beklemiyor musunuz bu insandan? Dostum dediğiniz bir kişiden hayal kırıklığı yaşayacaksınız. Ama şunu söylemek istiyorum. Bu yaşanması gerekecekmiş arkadaşlar. Yani tamam üzülebilirsiniz ama öyle bir süreçten geçiyorsunuz ki hatalar size gösterilecek. Bunu kim yapıyorsa, yanlış insanlar varsa etrafınızda hatalar size gösterilecek. Yanlış insanlar göreceksiniz. Giden birisine yol verin arkadaşlar. Bakın şu an üzüldüğünüz her şeyde giden birisi varsa hayatınızda, bu bir arkadaşınız, yakın çevrenizden birisi olabilir. Bir yanlış gördüyseniz özellikle şu günlerde yol verin arkadaşlar. Çünkü siz çok güçlüsünüz, çok iyi bir insansınız. Belki üst üste affettiniz, hataları, yanlışları görmemezlikten geldiniz sevdiğiniz için. Ama siz böyle yaptıkça karşınızdaki insan daha böyle fazlasını yapmış olabilir. Şimdi bunlar size gösterilecek. Bunları kime yaptıysanız, kim sizin bu iyiliğinizi görmediyse hayatınızdan çıkacak yani. Evet canlarım. Para konusunda elinize geçecek paranız var. Çok sevineceksiniz. İki yerden ayrı ayrı para alacağınızı görüyorum. Birisi daha önce gelecek. Ve çok bereketlisiniz. Birisiyle almayla vermeyle alakalı, maddiyatla alakalı bir sıkıntı yaşıyorsunuz. Belki verdiniz alamadınız. Belki şu an bunun sıkıntısını yaşıyorsunuz. Altın gibi bir şey de gözüküyor arkadaşlar. Yani böyle demir, altın, nasıl desem, yani birine borç mu verdiniz vaktiyle zamanında, bunu mu alamıyorsunuz? Alacaksınız arkadaşlar da. Bu size bayağı bir sıkıntı yaratmış sanki. Anlaşamadığınız ya da bu durumdan dolayı biriyle bir gerginliğiniz mi var? Ama alacaksınız arkadaşlar. Yakın çevre ilişkilerinde biraz dikkat. Çıkar çatışmaları olabilir. Arkadaşlar herkes sizin gibi olmayabilir. Herkesin sizin gibi olmasını beklemeyin. Burada kırgınlıklarınız gözüküyor bana. Yakın çevre ilişkilerinde belki böyle bir alım var, satım var ya da miraslık konular var. Belki burada bir hayal kırıklıkları da yaşıyor olabilirsiniz. Ama herkes sizin gibi olmayabilir. Hani siz çok iyi niyetli olduğunuz için belki farklı bir şey gördünüz, üzülüyorsunuz. Hani ben olsam yapmazdım gibi böyle bir şeyler görebilirsiniz. Ama ne olacaksa hayrınız olacak. Çok güçlü beraberlikler içerisine gireceksiniz. Çok güçlü bir işlere imza atacaksınız. Ben sizin şu sıralar bir önemli konularda karar vereceğinizi, adım atacağınızı görüyorum. İş konuları olabilir. Yeni bir işe girişmek gibi ya da anlaşma gibi bir durumlar olacak işle alakalı. Boştaysanız bir görüşme yapacaksınız. Olumlu görünüyor. Burayla hayırlı durumlar yaşayacaksınız, ilerleyeceksiniz. Nafaka var ya arkadaşlar.
Ayrılma aşamasındasınız ya da ayrılmışsınız. Bir nafaka mevzusu konuşuluyor. Ya da bu insan düzenli mi vermiyor, bir sıkıntı var. Hakkınızı alacaksınız. Neyse hakkınız onu alacaksınız. Çocuk özlemi var. Ya çocuğunuz olmuyor. Bakın bu hepinize uymayacak ama bir şeye özlem duyuyorsunuz. Olmayan bir şeye. Daha çok böyle çocuk özlemi çekiyor gibisiniz. Akışta kalın. Olacak arkadaşlar. Bir tedavi süreci var sanki bu durumla alakalı. Ve bunun sonucu iyi olacak. Geç olacak ama iyi olacak. Gözyaşı damlaları var. Sıkıntı yaptığınız konunun sonrasında temize çıkacağını görüyorum. Aklınızdaki kişi sizin kafanızı çok karıştırmış. Dönmüş olabilir. Belki dönüşü sizi mutlu etmedi ya da yeniden mi gitti? Belirsizlikler içerisindesiniz arkadaşlar. Çok üzülüyorsunuz ya. Akışta kalın lütfen. Gidenler geliyor arkadaşlar. Önemli olan gelmesi değil. Size kimin ne hissettirdiğine bakın. Çünkü etrafınızdan teklif alıyorsunuz, alacaksınız, kısmetlisiniz. Biriyle yapamıyorsanız, devamlı aynı şansı verdiğiniz halde bunu kullanamıyorsa karşınızdaki insan, uyum olmuyorsa, bakın iki tarafta seviyor olabilir, uyumu yakalayamıyor olabilirsiniz. Bazı fırsatları da kaçırıyorsunuz sanki. Ama şunu demeye çalışıyorum. Size kendinizi iyi hissettirmeyen birisi varsa, hani devamlı devamlı aynı şeyi deniyorsanız ve sonuç alamıyorsanız, bu döngüyü değiştiremiyorsanız bu sizden kaynaklanıyor. Siz buna izin verdiğiniz için. Çünkü değişmiyorsa arkadaşlar zorlamanın anlamı yok. Çünkü başka fırsatlar var. Bunları da değerlendirmek, bunları kaçırıyorsunuz yani. Ama kesinlikle dönüşlerde mücadele, emek görenleriniz daha iyi olacak. Emek görüyorsanız dönüşlerde, mücadele görüyorsanız güzel şeyler olacak arkadaşlar. Bakın göremiyorsanız, kendinizi size kötü hissettiren birisi varsa bu kişiye artık yol verin. Kafanızı karıştırmasına bu şekilde izin vermeyin. Tekrar tekrar başa dönenleriniz var. Burayı inşallah net anlatabilmişimdir arkadaşlar. Anlaşılabilmişimdir umarım. Çoğunuz mutluluğu yakalayacak, geri dönüşler alıp ilerleyeceksiniz. Mücadele edenler bunu başaracak ama aynı şeyi, hatayı gören insanlar artık önüne bakmak isteyecek. Yani yeter diyecek. Bitişler olacak bak bazılarınızda. Bunu da siz karar vereceksiniz. Yani siz bir daha müsaade etmeyeceksiniz sanki bir şeyler var. Hakkınızda her şeyin hayırlısını diliyorum. Evet canlarım benim. Burada bir de para geçecek elinize ya. Bir yerin satılmasını çok istiyorsunuz. Günlük bakımlarda hep bu çıkıyor arkadaşlar. Bu satış olacak. Olacak olacak. Çok güzel.
Alım satım belki uğraşıyorsunuz. Burada belki bir şeyinizi satacaksınız. Bu da olabilir. Taşınma mevzusu da var. Yer değişimi düşünenleriniz var. Doğru zamanlama yakınmış arkadaşlar. Belki bir yerin yapılmasını bekliyorsunuz. Kendinize ait. Beklediğiniz şeyler var burada taşınmayla alakalı. Bunlar hayırlı görünüyor. Evet canlarım, bakın bu şekildeydi. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabımda takip ederseniz çok sevinirim. Hoşça kalın.